Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Gömlek videomdan sonra sizler için bir de pantolon ütüleme videosu çekmek istedim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar için. Arkadaşlar benim elimdeki pantolonların hepsi lacivert siyah olduğu için bugün size beyaz bir pantolondan, oğlumun pantolondan göstereceğim. Bu onun okul formasıydı. Bundan size şimdi pantolon nasıl ütülenir göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bakın pantolonumuzu şöyle alt kısmından gösteriyorum. Pantolonun şurada alt paça kısmından iki tane çizgisi var arkadaşlar. Dikiş kısmı var. Bu dikiş kısmının dördünü arkadaşlar üst üste getiriyoruz şöyle. Bakın dördünü üst üste getirip ütü masamızın üzerine serdiğimiz zaman şöyle tamamen muntazam çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle üst kısmını, üst paçayı katlıyorum arkadaşlar, serdim. Bakın şöyle dikkat edin. Yan çizgiler var arkadaşlar. Zaten iki tane dikiş yeri var arkadaşlar. Dikiş kısmı var. Bu ikisini üst üste getiriyorsunuz arkadaşlar. Üst üste getirdikten sonra şöyle şurayı katlıyorsunuz. Bakın hiç oynatmadan şöyle yukarıya doğru bakın şöyle tuttuğumuz zaman tamamen şu ön çizgisi tamamen ön çizgisi muntazam olarak çıkıyor arkadaşlar. Ütünüzün evet sıcak olmasına, buharlı ütü olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle hiç oynatmadan arkadaşlar bu iki çizgi üst üste geldiği zaman pantolonunuzun üst üste gelen kısımlarını hiç oynatmadan tamamen bu düz çizgiyi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle içindeki ceplerine dikkat edin. Cepler üzerine geldiği zaman kırışık bir görüntü meydana gelecektir. Evet arkadaşlar, şöyle dediğim gibi tamamen bakın şöyle, yeter ki şu iki çizgiyi üst üste getirin. Ütünüz çok muntazam bir şekilde meydana gelecektir. Ütülerken içindeki cepleri yukarıya doğru çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Cepli pantolonlar için. Eğer cebi yoksa bir sıkıntı olmaz zaten. Tamamen bakın şu kemerine doğru geliyor. İlk ütü çizgisini verdiğiniz zaman zaten sonrakiler çok kolay, muntazam bir şekilde oluyor. Ütüleyemeyen arkadaşlar için ilk çizgisini arkadaşlar bir kuru temizlemede veya bir ütücüde yardım alabilirsiniz.
Evet, önce böyle ütüleyip sonra arkadaşlar şöyle tutup çeviriyoruz. Bu yan kısmına ütümüzü şöyle sıkı sıkı bastırıyoruz arkadaşlar. Ütünüz kaliteli olduğu zaman, buharı güzel olduğu zaman çok da böyle bastırmaya da gerek yok. Hemen bir iki sürüşte güzel çıkıyor ütünüz arkadaşlar. Şimdi bu kısımları en son ütüleyeceğim. Önce paça kısımlarını, bacak kısımlarını arkadaşlar ütüleyeceğim. Burayı sonra ütüleyeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle ütüledikten sonra şunu şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu defa alt paçayı. Bunu ütülediğimiz kısmı katlıyoruz. Yine burada arkadaşlar bakın iki tane dikiş kısmı üst üste geliyor. Üst üste geldikten sonra ütümüze devam ediyoruz. Şunları arkadaşlar lütfen mümkünse bu iki çizgiyi hiç oynatmadan bu ütü çizgimizi çıkarabiliriz. Oynatmadan yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Evet, şöyle. Öğrenci arkadaşlarımız, özellikle denizcilik okulunda okuyan arkadaşlarımız kendi ütülerini kendileri yapıyorlar. Şimdi benim oğlumun da öyle. Denizcilik okuduğu için hem çabuk kirleniyor beyaz olduğu için, hem de çok ütü istiyor ve bir de disiplinli bir okul olduğu için ütüye dikkat ediliyor. Denizcilik okuyan öğrencilerimiz için belki yararlı bir video olacaktır. Hepsine kolaylıklar diliyorum. Evet arkadaşlar. Sadece dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bazı püf noktalarına dikkat edeceğiz. En başta cebini ütülerseniz böyle yaptığımız zaman kırışacak. Şimdi paçalardan sonra cep kısımlarına geçiyoruz arkadaşlar. Cep kısımlarını ütüleyeceğiz. Evet. Sırayla cepleri ütülüyoruz. Cepleri ütülediğimiz için üst kısmı ütülediğimizde üst kısım daha da muntazam çıkacaktır. Aslında çok zor değil ütü yapması ama okuyan öğrenci çocuklarımız için yararlı bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine istediğiniz bir kıyafetin ütüsünü hangisini çekmemi isterseniz bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kemer kısmını içten ütüleyeceğim arkadaşlar. Şöyle.
İçten ütülediğiniz zaman şimdi cebi de güzel muntazam çıkıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Kemer bölümünü de ütüledim. Şimdi üst kısma, beden kısmına geldi arkadaşlar. Bakın şöyle yine ütü çizgisinden tam kemerine doğru olan bölgede burayı tamamen yine dikkat ederek arkadaşlar, yoksa çift çizgi meydana gelir. Önce bu çizgimizin üzerinden geçiyoruz. Şöyle. Sonra arka çizgilerinden arkadaşlar. Önce çizgileri meydana getiriyorum. Bakın şöyle tutuyorum. Kemere doğru, arka kemere doğru olan kısımdan yine ütümü böyle vuruyorum. Ötekine yine geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bakın çizgimin gelen noktasını kemere birleştiriyorum. Giyildiğinde arka taraftan çok güzel bir ütü çizgisi görünüyor. Muntazam bir şekilde. Askeri okul okuyan mesela öğrencilerimiz için çok güzel olur bu videomuz. Evet, yine ön kısmındaki çizgisini <clears throat> belli ediyorum. Sonra arkadaşlar bunu böyle pantolonumu ütü masasına geçiriyorum arkadaşlar. Bu defa da ön kısım şöyle bakın cep kısmı burası zor olan yer. Burayı da yine şöyle aşağıya doğru ütülüyorum. Ben hızlı hızlı yapıyorum. Siz daha da yavaş yapıp daha da muntazam yapabilirsiniz. Buradan tüm okuyan kaptan derici kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Kolaylıklar diliyorum. Çok zor işler yapıyorlar. Evet, şöyle beden kısımlarını, üst tarafları, ütümüzün girdiği her tarafı uç kısmıyla yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de bu cep kısmını yapıyorum. Sırasıyla dikkat edeceğiniz küçük püf noktaları arkadaşlar. Evet.
Şöyle fermuarını çekiyorum. Ön kısmını da şöyle arkadaşlar, ön kısmına da bir ütü vuruyorum. Şöyle. Evet. Ütümüz bitti arkadaşlar. Bakın çok güzel, muntazam bir ütü meydana geldi. Evet. Şöyle arka tarafından da göstereyim arkadaşlar. Videom çok uzun olmasın, sıkmayayım. Arkadaşlar kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bildirim butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Gelecek videolardan haberdar olmak için. Eğer beğendiyseniz videomu beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Sizlerden yorumlar bekliyorum. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız.